Ey her şeyi bilen ve gören Rabbim, hatalarımın ağırlığı altında eziliyorum. Sana sığınacak bir kapı, içimi dökecek bir liman aradığımda yine Senin rahmetine muhtaç olduğumu anladım. Kalbimdeki pişmanlıkla ellerimi açıyor ve yaptığım yanlışlardan dolayı affını diliyorum. Sana asi oldum, emirlerinden uzaklaştım. Ama şimdi Senin rahmetine sığınan bir kulun olarak kapına geldim. Rabbim, beni affet, günahlarımı bağışla ve beni doğru yola yönlendir. Ey affedici olan Allah'ım! Biliyorum ki Sen affetmeyi sevenlerin en yücesisin. Zayıflığımı, nefsime yenik düştüğümü kabul ediyorum. Yaptığım her hatayı, söylediğim her yanlış sözü, kalbimi kirleten her düşünceyi sana arz ediyorum. Beni temize çıkar, kalbimi arındır, gönlüme huzur ver. Ya Rabbi, beni bağışla ve Senin rızana uygun bir kul olmam için bana yardım et. Şüphesiz Sen, tövbeleri kabul eden ve rahmeti sonsuz olansın.